Değerli kardeşlerim, 39. ayet, ayetlere yalan, İnsan anlamadığı şeyi inkar eder. Anlama kalitesini önce geliştirmemiz gerekir. Yani biz suçlu mu arıyoruz? Yanlış mı diyoruz? Ya anlayan yanlış, anlayan yanlış. Anlamak istemiyorsa önce anlamak isteyeceğiz bir şey. İnsan kendi kendisini inkar edebilir mi? İnsan kendi kendisini inkar edebilir mi? Sadece aynaya bakıp görmek yeterlidir. Benim bu gözüm neden meydana geldi? Benim bu kulağım neden meydana geldi? Benim bu dilimde kitap mı var? Her şeyi konuşuyorum. Neden meydana geldi? Elim, ayağım, iç azalarım, organlarım, kan, kanın dolaşması, kalbi çalıştırması, yani bütün azalarım, beyin, beyin hele akıl almayacak bir şey. Aklımızı durduracak olan bir şeyi aynaya bakıp görüp inkar ediyoruz. Bu insanın kendi kendisini inkar etmesi demektir. Yani ayetler, ayet deyince Kur'an'daki yalnız bu okuduğumuz ayetler değil. İnsan bir ayettir. İnsanın gözü bir ayettir, kulağı ayettir, nefsi büyük ayettir, eli ayağı ayettir, kanı ayettir, kalbi ayettir, iç yapısı, organları ayettir, aklı, fikri, zekası, düşünce dünyası hepsi başlı başına ayetlerdir. Kur'an'daki ayetler ise bunların karşılığı ve şekillendirme ayetleridir. Ayetleri farklı farklı bölümlerde toplayacak olursak, varlıkların hepsi birer farklı boyutlarda kendi konumunda bir ayettir. Karşılığı ise ona açılan yolun vasıflanma, sıfatlanma gereği şekillenmesine matuf ayettir. Ayet deyince biz ne anlıyoruz burada? Ne anlıyoruz burada? Kur'an'ın içinde yazan ayetler bunlar yaratılmış ayetlerin karşılığını şekillendirme ayetleridir. Yaratılmış varlıkların hepsi bekleyiş içindedir. Biz nasıl şekilleneceğiz? Bekleyişi içindedir. Ayet ayetten beklemektedir. Değerli kardeşlerim, bunları anlayınca insanın ayetleri inkara mecali yoktur, olamaz da. Neden olamaz? İnsan kendi kendisini inkar edemez. Aynaya bakınca kendisini görüyor. Hani insan der ya, ya rüya mı görüyorum? Etini cimcikler böyle. Ben rüyamı görüyorum, gerçekten ben varlık mıyım der insan, etini bir cimcikler.
Bir canlı acıtır. Ben canlı varlıkmışım. Bu nereden oldu? Nereden oluştu? Der ve üzerinde durur. Kendisini tanımaya çalışır. Kendisini tanımlamaya çalışır. Ben nereden oldum? Neden oldum? Hadi Adem'den, Havva'dan, Ahmet'ten, Mehmet'ten oldum ama aslım nedir? Aslım nedir? Beni var eden nedir? Sade fizik olarak görüntümüz değil. Adını bildiğimiz, üzerimizde varlığına inandığımız varlıklar vardır. Nefis denilen bir varlık. Bunun adına ne deriz acaba? Nefis deriz. Peki bu neden oldu? Biz göremiyoruz onu. Akıl, aklımız var mı yok mu? İnsan aynaya bakar. Aklım var mı yok mu? Peki elimle tutup gözümle göremediğim şeyin varlığına nasıl inanıyorum der ve inanması gerektiğini anlar. Bir kalbi aynasına bakar, bir üzerinde olanları, bir düşünce dünyamız. Her insanda düşünce dünyası vardır, mahlukatta da vardır. Peki nerededir bu düşünce dünyası? Nerededir? Nereden gelmiştir? Değerli kardeşlerim, düşünce dünyamız nerede? Mekanı, meskanı neresidir? Havanın içindeki oksijen usulü. Nerededir? Nereden oluşmuştur? Hadi bazı cahillerin, zalimlerin biz maymundan olduk vesaire vesaire. Hadi sen maymundan olmuşsun. Tamam, maymundan dönüşmüşsün, aslına rücu ediyorsun. İnsanların kendini inkar etmesine ne diyeceğiz? İnsanların kendini inkar etmesine ne diyeceğiz? Maymundan oluşmuş insanlar maymun olmuştur. Tamam, maymundan insana dönüşmüştür. Ama mayası maymundur. Allah ona maymun demiştir. Maymun ol demiştir. Karakteri gereği mecbur o karakterini terk edemez. Peki insana ne diyeceğiz? İnsandan gelen, Adem'den olan, Havva'dan olan, insan olarak, Adem olarak yaratılmış insana ne diyeceğiz? Kendimizi inkar etmeyelim. Yani Allah'ın varlığını ispatlamaya bizim kendi bedenimiz, ruhumuz, biraz önce anlattığımız konu ve konumlar, nefis, akıl, görme, dünya, baktığımız her yerdeki görüntü şu kadarcık gözümüzün içinden içeri giriyor. Bu kadar bir şeyi görmemek için kör olmaya gerek yok.
Kör de denmez bunlara. Böyle insanlara kör de denmez. Bu varlıkları inkar etmiş oluyoruz. Peki kendi üzerimizdeki inkar varlıkları, azalarımızı, aklımızı, nefsimizi, düşünce dünyamızı, damardaki kanımızı, vasıf ve sıfatlarımızı kimler öğretti bize? Vasıf sıfat bilmezdik. Peki bunları kim öğretti? Değerli kardeşlerim, inkar eden insan kendisini inkar etmiştir. Hak ve hakikati inkar etmez, edemez, etmeye de gücü yetmez. İnkarla varlık yok olunmaz. Ancak insan kendi kendi varlığının vasıflarını yok etmiştir. Sıfatlarını yok etmiştir. Kendi karakterini yok etmiştir. Bunları çok iyi anlayalım. Yoksa yanlış demekle bizim bakış açımızın doğru olup olmadığını çok iyi düşünmek gerekir. Bir şeye yanlış ya da doğru dememiz için doğru olmamız gerekiyor ki doğruyu anlayalım. Yanlış isek doğruya yanlış deriz. Bu bizim karakter yapımızda var. Ama düşünenlerle, iman edenlerle, kendini inkar etmeyen insanlarla inkar eden insanlar bir olur mu? Şu yapısal durumumuza bakalım. İncelemeye alalım, araştırmaya alalım. Araştırmacılara sunalım. Bedenini bir araştır diyelim. Bunları çok iyi düşünelim değerli kardeşlerim. De kendimizi inkar etmeyelim ki zaten başlı başına her şey Allah'ın birliğini ispat etmektedir. Şahittir bizim vücudumuz, ruhumuz, nefsimiz, kalbimiz, hatta şeytan Allah'ın birliğini tasdik etmektedir. Dost da düşman da onun birliğine şahittir.